Deneme Kombini serisinin TYT Genel Deneme Kombinine hoş geldin. Bu videoda sana piyasadaki kaliteli TYT Genel Denemelerini, hangisini, ne zaman ve nasıl kullanacağını seviyelendirerek tekniklerle anlatacağım. Ve her kombin videosunda olduğu gibi yasal uyarıda yapmadan olmayacak. Bu video için de herhangi bir sponsorluk yoktur arkadaşlar. İspatı açıklama kısmında var. Şimdi video 5 bölümden oluşuyor. İlk önce seviye ve seviye ölçütlerini vereceğim. Sonrasında bu seviyenin içerisindeki kaynaklardan bahsedeceğim. Ardından üzerindeki etiketlerin hızlıca anlamlarını vereceğim. Çünkü sen artık biliyorsun bunları. Dördüncü olarak kullanım tekniklerinden kaç deneme kullanabilirsiniz ve nasıl kullanabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Sonra seviye seviye, giriş seviye olan, orta seviye olan, ileri seviye olanların nasıl bir kombinleme yapacağından bunlardan bahsedeceğim. Son olarak da kitapların biraz daha içerisine gireceğim. Biraz daha bilgi vermem gerekenler yerler var. Ve bu video içerisinde mesela olmayan kaynaklar var koymak isteyip de onlardan bahsedeceğim. Videoda fark etmişsinizdir, içerisinde matematik deneme, Türkçe deneme falan var. Bunlar elimde mesela pusula denemelerini bulamadım. Apotemi'nin de işte daha yenisi üçlü genel denemesini bulamadım ama bunları kullanacağım bu videoda. O yüzden bunları koydum buraya. Bunlardan bahsedeceğim. Sonrasında da videoyu kapatacağız ve artık TYT deneme önerileri bitmiş olacak. Artık bu seri AYT denemeleri ile devam edecek. Bir sonraki video zaten AYT matematik videosu olacak inşallah. Şimdi ekiple oturduk. İnce ince dokuduk arkadaşlar. Ve şöyle bir senaryo çıktı. 4 tane seviyemiz var. Small, Medium, Large ve X Large şeklinde. Bu tarafta konsept denemeler var arkadaşlar. Burada MEB'in 3 adım 15'i denemesi var. Burada KR'nin çıkmış son 5 yıl soruları var arkadaşlar. Tıpkı basım ve bunların çözümleri de şu anda yapıldı, bitti sayılır. Ben açıklama kısmına yerleştireceğim. Biliyorsunuz ki video çözümleri olmayan kaynakları göstermiyorum size. Burada da branşlar karmasının denemesi var. Yine bunların da seviyeleri burada zaten üzerinde var arkadaşlar. Görüyorsunuz ki burası biraz daha large seviyede, bu biraz daha medium seviyede. Burada olmayan bir de tam şurada bir altın karma var arkadaşlar. Bizim ekipteki arkadaşlar kullanmış. Şunu da açık açık söyleyeyim. Ben normalde karma denemeleri pek böyle açık konuşayım beğenmeyen, hani çok kaliteli bulamayan ve çok da önermeyen birisiyim ama ekipteki arkadaşlardan özellikle iki tane karmayı kullanıp da memnun kalanlar olduğundan dolayı o yüzden buraya bu videonun içerisine branşlar karmasını koydum arkadaşlar. Bir de altın karma var burada. Onu temin edemedim ama şuralarda bir yerlerde düşüneceksiniz. Onun da bedeni medium seviyelerde, tamam mı? Burada seviyeleri oluştururken şöyle bir metot izledik arkadaşlar. Türkçe, matematik, sosyal ve fen bölümlerinden dördü de orta seviye ve ileri seviyesi daha bu tarafa kayıyor. Bunların ikisi ya da biri ileri seviyesi daha bu tarafa kayıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Seviye ayarlamalarını böyle yaptık. Çünkü branş branş değişebiliyor denemelerde. Ve bu tarafa doğru geldikçe özgün soru sayısı da artıyor içerisindeki. Yani seviyelerin ayarlamaları bizim ekipteki arkadaşlar da sırasıyla çözdükleri zaman, kıyaslamasını yaptığı zaman bu şekilde oluştu arkadaşlar, tamam mı? Şimdi small seviyenin içerisinde endemik var. Burada Bilgi Sarmal'ın pusula serisi var arkadaşlar. Burada da hız ve renk var. Seviyeler soldan sağa, aşağıdan yukarıya doğru artacak şekilde ayarlandı. Medium seviyeye geçtiğim zaman ise medium seviyenin girişinde toprak var. Sonra Bilgi Sarmal'ın kontrol denemeleri var. Sonrasında Aydın'ın beşli denemeleri var arkadaşlar. Sonra large kısmına geçtiğimiz zaman Rasyonel'in denemeleri var. Aydın'ın denemeleri var ve didaktik kalemin denemeleri var. Bu tarafa X-Large grubuna geçtiğimiz zaman ise 3-4-5'in denemeleri var. Apotemi'nin üçlü TYT genel denemesi var ve 3D'nin TYT denemesi var arkadaşlar. Bu tarafta KR'nin çıkmış tıpkı basım kitapçıkları var. Tam şurada altın karma var ve o da medium seviyede. Large seviyede de branşlar karması var. Tam şu ortalara gelmiş gibi düşünebilirsiniz o karmaları da. Bu tarafta da MEB'in 3 adımları var. MEB'in 3 adımları da yine bu tarafta gibi düşünebilirsiniz. Bunlara zaten detaylarına gireceğim en son bölümde. Üzerindeki etiketlerin anlamlarını artık biliyorsunuz. Hızlı bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Yeşil etiket içinde kazanım listesi barındıranlar. Mavi etiket seviyeli ilerleyen, yani kolay orta zor şeklinde ilerleyen. Mesela 3, 4, 5 ve 3D. Bir de hız ve renk var zaten bu grupta. Kırmızı olanlar da föy föy olanlar ki kaldı ki burada zaten föy föy olmayan bir tek 3 adımlar var. Bu normal bir kitapmış gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bayağı da kalın bir kitap. Yani 648 sayfalık bir kitap arkadaşlar. Etiketlerinde anlamları bu şekilde. Şimdi gel gelelim kullanım tekniklerine. Teknik kısmında iki tane metodumuz var arkadaşlar. Birincisi normal denemeleri alacaksın, sırasıyla çözeceksin. Ne kadar vaktin varsa ki biraz sonra zaten seviye seviye onları sana vereceğim. Şimdi ikinci taktik ise, ikinci teknik ise eğer bu denemelerden kullandıktan sonra ben daha tek bir yayın çözmek istemiyorum, farklı yayınlardan da deneme görmek istiyorum diyorsan, yani farklı yayınların kaliteli olanlarını ben ayarlamak istiyorum diyorsan branşlar karmasını sen kendin de yaparsın. Yani burada branşlar karması var ama kendin de branş branş denemelerden alıp kendin bir deneme çıkartabilirsin. Çünkü biz bundan öncesinde bir sürü kaliteli denemeler gösterdik sizlere. Farklı yayınlardan, Türkçeden işte herhangi bir yayın, matematikten herhangi bir yayın, sosyal ve fenden de herhangi bir yayın alıp bu 4 tane branş denemesinden kendiniz genel denemede oluşturabilirsiniz. Bu da kullanacağınız teknikler arasında yer alıyor arkadaşlar. Şimdi peki seviye seviye nasıl bir kombinleme yapabilirsiniz? Ondan bahsedeyim. Şimdi öncelikle genel denemelere yeni geçmiş olan birisi eğer çok zayıfsa, beni çok zorlamasın diyorsa o zaman şöyle bir kombinleme yapacak. Small, medium, large kombini yapacak. Buraya geldi ya, small, medium, large grubunu yaptı. Eğer çok fazla oturmadığını hissediyorsa o zaman medium, large, x large şeklinde yapabilir. Veya tamam oturdu, ben biraz daha böyle orijinal sorulardan daha fazla ağırlıkta görmek istiyorum diyorsa large ve x large grubundan large x large, large x large şeklinde ilerleyebilir. Eğer ki medium seviyelerdeysen, yani ben orta seviyelerdeyim diyorsan eğer, o zaman bu taraftaki medium grubundan başlayacaksın. Medium, large, x large kombinini yapacaksın. Sonrasında buraya geldikten sonra large x large şeklinde gideceksin bir kere. Sonrasında da x large'dan devam etmeye çalışacaksın. Bunlar da bittikten sonra ne yapacaksın? Hop branş denemelerinden kendi karmaları oluşturabilirsin veya Türkiye geneli genel denemelere de girip kendin zaten TYT genel deneme ihtiyacını karşılamış olacaksın. Çok fazlasıyla yetecektir zaten. Eğer ki sen çok ileri seviyeysen Large X Large kombini yapıp Large X Large, Large, Large X Large şeklinde ilerleyebilirsin. Veya sadece X Large grubundan da çözüp ondan sonrasında Türkiye genelinde genel denemelere girebilirsin. Burada şunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. KR'nin bu çıkmış tıpkı basımı kitapçıklarını, çıkmış soruları kullanacaksan mutlaka kullanmanızı size tavsiye ediyorum. Çünkü soruların çözümleri de olacak. Çözümlere ulaşmanız belki biraz zor olabilir. Çünkü uygulama içerisinde olacak gibi bir şey dendi bana. Ama ben link bulursam linki yerleştireceğim ama çözümleri yapıldı sayılır arkadaşlar. O bilgiyi de aldım. Bunu da vermiş olayım sizlere. 3 adım genel denemelerini ise bu kombinlemeyi bitirdikten sonra hani sınava yakın bir zamanlarda hani Türkçe ve sosyal tarafını kullanabilecek bir şekilde de yine kombinlemesini yapabilirsin. Ha, burada branşlar karması ve altın karma da yine bu grupta olduğundan dolayı bu gruplar için söylediğim her şey onlar için de geçerli. Ama hepsini bitirdikten sonra ben bütün yayınlardan yine soru çözmek istiyorum, görmek istiyorum diyorsan işte orada da hangi yayınlar olacağını sen kendin seçeceksin ve o yayınlara göre ister branşlar karması ister altın karmayı da yine bu şekilde kullanabilirsin arkadaşlar. Burada şunu söyleyeceğim. Ekibin özellikle söylediği şey şuydu. Özellikle 3, 4, 5 ve 3D'yi mutlaka sınavdan önce çözüp öyle girmeniz gerektiğini söyledi ekiptekiler. Yani eğer bir ya da iki deneme çözülecekse ve bunlar eğer seni zorlayacak, böyle gerçek anlamda farklı özgün soruları da görecek şekilde eğer deneme çözmek istiyorsan hani buralara ulaşmanı sana ekip tavsiye ediyor. Bu ekibin de söylediği bir şey. Ben de zaten burada sana bu aynı tavsiyeyi verebilirim. Ha, buradaki denemelerin her birisi yine kalite olan denemeler. Seviye seviye nasıl kullanabileceğini ben sana verdim. Eğer sen çok giriş seviyesindeysen hani bu gruptaki kitaplar seni çok fazla zorlayıp motivasyonunu da düşürebilir. Gel gelelim şimdi o bölüme. Yani bu denemeler kullanılırken nasıl bir teknikle kullanılacak? Burada ekibin sizlere ilettikleri bazı teknikler de var. Özellikle hani Beytullah olsun, Şeyda olsun, Emir olsun. Yani arka taraftaki ekipteki bütün arkadaşlarımızın size ilettikleri bazı teknikler de var arkadaşlar. Birazcık onlardan bahsedeceğim. Mesela aynı yayının denemelerinden peş peşe kullanmamanızı ise tavsiye ediyorlar. Ki ben de bunu tavsiye ediyorum. Kaldı ki kendi koçluk öğrencilerime de zaten haftada 3 tane TYT genel denemesi yazıyorsam bunlar genelde hani elimizde eğer 2 farklı 3 farklı yayın varsa 1-1-1 şeklinde yapıyorum ki hem farklı seviyelerden denemeler görün hem de farklı yayınlardan sorular çözün. Tamam, bu birincisi. İkincisi, eğer 3, 4, 5 ve 3D'yi kullanacaksanız bu denemeleri hemen eritmemeniz gerektiğini tavsiye ettiği ekip. Çünkü buradaki sorular gerçekten hani farklı özgün sorular olduğundan dolayı ve sizi gerçekten memnun edecek sorular olduğundan dolayı hemen bitirilmemesi gerektiğini düşünüyorlar. Üçüncüsü, analizleri, ben kendi öğrencilerimde öyle yapıyorum arkadaşlar. Analizleri başka güne bırakmamanız. Çünkü unutuyorsunuz arkadaşlar. Yani soruları da unutuyorsunuz, çözümleri de unutuyorsunuz. Ne demiştim? Hiçbir verisi olmuyor. Sadece çözümleri izlemenizin de bir önemi yok burada. Burada yapacağınız şey şu. Analizleri yaptıktan sonra çıkartmanız gereken eğer notlar varsa bu notları çıkartıp bir yerlere asacaksınız ve ara ara tekrar edeceksiniz. Genel denemenin sana faydası bu şekilde dokunacak. Tamam mı? Dördüncü olarak ise denemeleri çözerken eğer boş bir optik bulabiliyorsanız bir yerden o boş optikleri de dolduracak şekilde bir strateji uygulayın arkadaşlar. Optik doldurma stratejisi de sizin için çok önemli olacak.
Orada mesela es verdiğiniz yerleri nasıl kullanacağınız, optikleri nasıl bir şekilde, nasıl bir stratejiyle dolduracağınız önemli bu da sınav esnasında. Yoksa sınav stresi yaşarsınız sınav esnasında ve bu da sınavınıza olumsuz yansımış olur. Bu da dikkat etmeniz gereken yerlerden bir tanesi. Eğer elinizde optik yoksa 5 ya da 10 dakika genel sürenizden kısarak bu şekilde bir genel deneme çözümü yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir uyarı daha yapayım sizlere. Arkadaşlar hani normalde branş denemelerinde özellikle hani şey diyorduk ya, X large'a ulaşmaya çalışacaksınız ama X large'dan hani hep oralardan devam edeceksiniz diye. Burada şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Özellikle ekipte yani Beytullah da aynı şeyi söylemişti. Genel denemeler sizin hani burada eksiklerinizi kapatmada var ama bir yerden sonra tekrar etmenizi de sağlayacak denemeler. Ve motivasyonunuz da çok önemli bu süreç içerisinde. Ha gelip de çok kolay bir denemeler çözüp de kendinizi kandırın anlamında söylemiyorum ben bunu. Evet, bir tık yukarıya kaydıracaksın sen ama illa mesela L bedendeysen sen, yani large bir bilgi bedenindeysen bir küçük beden kullanabilirsin. Yani medium'dan bir deneme daha çözebilirsin. Ama ara ara. Bu senin ne yapacak biliyor musun? Sürekli zorlandığın yerleri değil de ara ara motiveni yükseltecek. Yani ben 100 üstüne çıkabiliyorum, şunu yapabiliyorum diyecek. Bu bir. İkincisi ise belki farkında değilsinizdir ama ben kendim bizzat kendimde uygulamıştım. Bakın matematiğim çok iyi olmasına rağmen çok basit, aşırı basit kitaplarım sırf boş kalmasın diye çözmüştüm. Sonra senenin sonunda fark ettim ki o işte çok basit, hızlı bir şekilde çözebildiğim denemeler ne yapmış bana biliyor musun? Sınavdaki soruları çok hızlı çözebilmeme katkı sağlamış. İşlem becerilerimi çok hızlandırmış. Ben de böyle bir etki yaratmıştı arkadaşlar. Aynı şeyi ekipteki arkadaşlar söyleyince bunu da size söyleme gereksiniminde bulundum. O yüzden bir alt bedenden, yani L bedendeysen M bedenden, M bedendeysen small bedenden bir kaynak kullanabilirsin. Yani bir küçük beden TYT genel denemesi kullanabilirsin. Onu söylemiş olayım. Ama tabii ki de üst taraftaki bir beden yukarıdan da denemeler kullanırsan tabii ki de seni daha da fazla geliştirecektir elbette. Eksiklerini görmeni sağlayacaktır. Daha özgün sorular görmeni de tabii ki de sağlayacaktır. Tamam mı? Burada bir sonraki diyeceğim şey ise mesela süre arkadaşlar. Süre baskısı. Şimdi bu birazcık söyleyeceğim şey her öğrenci için geçerli değil. Onu söylemiş olayım. Uygun da olmayabiliyor. Bak buradaki denemeleri kullanırken şimdi bu tarafları gelince artık bir yerden sonra otomatikleşmeye başlayacaksınız. Hep her şey aynı gelmeye başlayacak. Sanki bütün yayınlar aynı şeyi soruyormuş gibi olacak. İşte burada da şunu uygulayacaksınız. Yani bir farklılık olmalı. Bir böyle stres yüklemelisiniz o sınava. Burada yapacağınız en güzel metotlardan birisi de yavaş yavaş kademeli bir şekilde 165 dakikayı 135 dakikaya getirmeye çalışacaksınız arkadaşlar. Bunu 90-95 bandında işte 165 değil de 160'a indireceksin. İşte 95-100 bandında bir 10 dakika daha indireceksin, 150'ye çekeceksin. İşte 100-105 bandındayken işte 150 değil de 140'a çekeceksin. 115 bandının üstüne 110 üzerine çıktığın zaman ise artık 135'e falan çekmeye çalışacaksın. Bu sende şöyle bir şey oluşturacak. Evet yetiştirebiliyordum ama artık daha kısa sürede yapmaya başlayacağım. Bu sana sınavda inanılmaz fayda sağlayacak. Bu da zaten ekipteki arkadaşlarım da söylediği, kullandığı tekniklerden bir tanesiydi. Ama her öğrenci için uygun değildir kesinlikle. Eğer yetiştiremiyorsan burada çok daha fazla yetiştiremediğin denemeler olacaktır.
Ama dediğim gibi o 90 bandını aştıktan sonra bence kullanabilecek metotlardan bir tanesi. Buna da dikkat edin, tamam mı? Uygun olup olmadığını zaten kendiniz birkaç deneme sonrasında görmüş olacaksınız. Bu da vereceğim taktiklerden bir tanesiydi. Bir şey daha var. Kurşun kalem arkadaşlar. Biz kurşun kalemleri mesela ben kendi deneme kulübümüz var biliyorsunuz ki. Orada genel denemede çözümünü yaptırırken içerisinde işte kurşun kalemleri de gönderiyoruz. O kurşun kalemlerin her iki tarafını da açtırırım arkadaşlar ve o şekilde sınava girmenizi sağlarım. Sınavda 4 tane kaleminiz oluyor. Her iki tarafını da açtığınız zaman özellikle ince uçlu tarafları da geometri tarafına saklayabilirsiniz. Ben öyle yapıyordum açıkçası. Geometride böyle ince ince yazmak için. Bu da tekniklerden bir tanesi arkadaşlar, tamam mı? Zamanla yarışıyorsunuz TYT'de. AYT'de sorun yok. AYT'de geniş geniş yapabilirsiniz. Tamam. Evet. Şimdi kitaplarla ilgili birkaç bilgi vereceğim sizlere. Şimdi şunu söylemiştim zaten. Burada Apotemi Türkçe yazıyor ama bu Apotemi'nin genel denemesi. Burada Bilgi Sarmal'ın onlu matematiği yazıyor ama bu Bilgi Sarmal'ın pusula denemesi arkadaşlar. Bunun yenisi hazırlanıyormuş. Kapağı değişebilir arkadaşlar. Ve içerisindeki hani şu taraftaki kazanım listeleri dijital ortama da geçirilecek. Burada kutu denemeleri arkadaşlar 3 tane var. Bir Bilgi Sarmal'ın kontrol denemeleri var. Bir Rasyonel'in kontrol denemeleri var arkadaşlar. Şu şekilde hani föy föy şurada göstereyim. Şöyle içinden bunun optik de çıkıyor bu arada. Ve PDF çözümü de var Rasyonel yayınlarının. Şöyle şu şekilde çıkarılabiliyor arkadaşlar. Hani kutu kutu olanlar bu ve yine tabii ki de 3, 4, 5'in şu şekilde kutu denemesi var. Kutu denemeler de bu şekilde. 3 adım denemelerinin çözümlerini yapan arkadaşlarımız sosyal tarafında çok güzel sorular olduğunu söylediler. Türkçe tarafında da yine keza aynı şekilde. Özellikle illa bakmak isteyenler varsa Türkçe ve sosyal bölümlerine hani bakmalarını tavsiye etti ekipteki arkadaşlar da. Bunlarla ilgili zaten bilgileri vermiştim KR ile ilgili. Çıkmış soruların çözümleri de yapılıyor arkadaşlar. Tıpkı basımlar yine yapılmış. Dizgisini gerçekten çok güzel yapmışlar. Yani genel olarak denemelerle ilgili söyleyeceğim şeyler bu şekilde arkadaşlar. Umarım sevdiğiniz güzel bir video olmuştur. Umarım işinize yarar diyelim. Bundan sonra AYT denemelerine başlıyoruz inşallah. Bundan önceki branş denemelerini incelemediyseniz ki buraya gelene kadar bayağı bir video çektik. Oynatma listesinin linkini buraları bir yerlere aşağılara falan da yerleştiriyorum arkadaşlar. Bu serinin tamamını izlemeniz sizin için faydalı olacaktır. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı, bizleri arkadaşınızdan haberdar etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.